Burada Bayramhacı'da biz gördüklerimize inanamıyoruz. Gördüğünüz gibi sol tarafta gerçekten çok güzel bir manzara var. Ama köyün yamacına doğru biz tırmanış halindeyiz. Evet. Gördüğünüz gibi bayağı bir ekibiz burada. Ve burası gerçekten Kapadokya'nın bir parçası. Yani Kayseri'de böyle peri bacalarının olduğunu, böyle kaya mağaralarının olduğunu ve şu görmüş olduğunuz kayalıkların altında büyük bir yerleşim yeri var aynı zamanda. Ve hayretler içerisindeyiz, şaşkınız ve buraları tırmanacağız ve oradan daha yükseklerden biz Bayramhacı'yı sizlere anlatmaya çalışacağız efendim. Şimdi yürüyoruz efendim, tırmanıyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Üç Türk oğlu gelir gider kargılı aman. Yar aman aman kargılı.
Efendim Bayramhacı'da gerçekten güzel manzaralar var dedik. Gerçekten Kapadokya'nın çok güzel parçası dedik ama bakın şimdi gördüğünüz manzara daha da güzel. Gerçekten biz çok güzel ama değil mi?
Yanına gelince doğru. Da ama şey yok işte, tanıtım yok bizim köyümüzde böyle.
Çok güzel. Efendim sizi tanıyalım biz.
Tanıtım yok.
Siz kimsiniz?
Ben Hatice Özışık.
Ne yapıyorsunuz bu hayvanlarla?
Beyim çobancılık yapıyor. Şimdi karnını doyurmaya gitti.
Nöbeti siz aldınız.
Ben de yardım ediyorum böyle.
Oo maşallah.
Ekmek paramız bu bizim de.
Ne kadar güzel ama ne kadar güzel.
<laughs>
Biz severiz efendim koyun, keçi bizim kültürümüzün değil mi? Ne kadar güzel olduğunu gösteriyor.
Doğru.
Maşallah keçiler de var.
Keçiler de var, koyunlar da var, kuzu var içinde, hepsi karışık işte.
Ondan sonra. Evet, evet, evet.
Zaten kaymakam şöyle diyor.
Evet.
Bayramhacı'da köylerde dedi, bacası tütmeyen kişi varsa haber verin diyor, biliyor musun? Tüttürelim diyor.
Öyle mi?
O dedi, kaymakam dedi kişi biri de bu.
Evet.
Hani bunu yaymasa bacası tütmüyor.
Evet.
Doğru, bir ekmek paramız bu işte.
Ha.
3 tane çocuk okutuyoruz, ikisini okutamadık.
Ama ne güzel. Öyle mi?
Gönderemedik. Servisçisinden gönderemedik.
Evet, evet. Maşallah ne kadar güzel bir manzara. Buralar ne kadar güzel, ne kadar tarihi yerler değil mi?
Güzel tabii, güzel de işte tanıtım yok. Böyle tanıtın köyümüzü.
Siz tanıtmak için ne dersiniz?
Tanıtın.
Burayla ilgili bir şey söyleyin hadi.
Vallahi ne diye köyümüz çok iyi ama işte tanıtım yok. Bir de otobüsümüz yok. Belediye otobüsü istiyor köyümüze. Çocuklarımızın okuması, ne gitmesi için.
Peki buranın yoğurdu, sütü mü, peyniri mi?
Her şeysi, her şeysi.
Neyi meşhur, neyi meşhur buranın?
Yoğurdu,
Peyniri.
Ne peyniri?
peyniri, her şeysi. Koyun peyniri, en çok koyun peyniri,
Koyun peyniri burada.
Peyniri, inek
Oo,
inek peyniri.
peyniri.
Ama tabii koyunlarımız sağalmıyor gayrı.
inek peyniri. Hmm.
Herkes kolaylığına bakıyor.
Maşallah, maşallah.
He, öyle ne bileyim.
Ha bayağı yorucu oluyor biliyor musun? Kişi 150 davar 100 davar oluyor.
He. Böyle katarlar işte böyle yayar beyim işte bu.
Maşallah.
Bir 6 ay yayarık, bir 6 ayda geçinirik.
<laughs> İyi, güzel güzel. Ben
Aşağı yukarı
He.
çok sevdim. Yani burası tabii benim gözümde bir yalancı dünya, bir cennet, onu size söyleyeyim maşallah.
Doğru doğru, köyümüz işte öyle de
20 senedir 20 yıldır
Evet.
işte
Evet.
beyi koyun yayar yani.
tanıtım yok, tanıtım yok.
Evet.
Tanıtın köylerimizi böyle.
İnşallah, inşallah, inşallah.
He.
Peki var mı insanlara bir mesajınız var mı? Böyle şöyle sizi izleyenlere ne diyorsunuz?
Ay, ne diyeyim ki? <laughs>
Selam, sevgi ne?
Ha, ne bileyim gurbette kızlarım var. Hepsine selam.
Hadi söyle söyle.
Oğlum var gurbette, ona selam. Hepsini öpüyorum. Bütün gurbetteki olanlara çok çok selam.
Peki efendim, peki çok çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Çok çok sağ olun efendim.
Sağ ol. Size de teşekkür ediyorum.
Çok çok sağ olun efendim.